Merhabalar herkese, ben Hamza Çakmak. Tarihler bugün dokuz Haziran iki bin yirmi ikiyi göstermekte. Dördüncü dersimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki dersimizde basit bir tane sayaç uygulaması yazmıştık. Contract'ın nasıl çağrıldığını, nasıl çalıştırıldığını ve nasıl compile edilerek sonuca ulaşıldığını göstermiştim arkadaşlar sizlere. Şimdi bu dersimizde yeni bir contract oluşturacağız. Burada hemen yeni bir dosya oluşturuyoruz. Dosyamızın adı ders dört nokta sol olsun. Bu dersimizde arkadaşlar sizlere e, Solidity üzerinde tanımlayabileceğiniz değişkenleri anlatmak istiyorum. E, birçok fazla değişken var ama hepsini anlatıp da kafanıza gereksiz yer tutmasını istemiyorum. Zaten yazılımcı bir şeyi ezberlemez, sadece ihtiyacı olanı arayıp bulur arkadaşlar. Eğer ki tüm değişkenleri görmek istiyorsanız zaten e, Google üzerinden Solidity değişkenleri diye yazdığınız zaman tüm değişkenlerin değerleriyle beraber sağladığı değer aralıkları da karşınıza gelecektir. Bununla ilgili birçok kaynak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere bu seride en çok kullanacağımız bazı değişkenleri anlatmak istiyorum. Öncelikle contract'ımıza başlamadan önce e, bildiğiniz üzere contract'ın e, versiyonunu yukarıda belirtmemiz gerekiyor. Bunu bir önceki dersimizden alabiliriz. Hemen şu üst kısmı olduğu gibi kopyalıyorum ve bu dersimize geliyorum. Şu anda ders dörtümüzün yukarısını yazdık arkadaşlar. Burada hemen e, contract'ımızın adını yazarak başlayalım arkadaşlar. Contract'ımızın adı variable diyebiliriz arkadaşlar. Contract. Burada veriler oluşturacağız arkadaşlar. O yüzden contract'ımızın adı veriler olsun. Öncelikle bazı verilerin default değerlerini sizlere göstermek istiyorum. Ee, en çok kullanacağımız değerlerden bir tanesi de e, bool tipinde arkadaşlar. En çok true false değerlerini kullanacağız diyebilirim bu seri içerisinde. Bunun için bir erişim belirteci belirtiyorduk. Öncelikle değişkenin tipi, daha sonra erişim belirteci ve bunun için bir isim veriyorduk arkadaşlar. Default bool diyebiliriz veya bool şeklinde böyle bir değişken tanımlıyoruz. Ee, şu anda erişim belirteçlerini sizlere public public gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü e, daha sonra ihtiyacımız olduğunda diğerlerini de göstereceğim. Ee, yine bunların dışında en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi de uint, sayısal değerler alması için erişim belirtecini public yazıyorum ve default uint diyebiliriz arkadaşlar buna da. Ee, yine bunların dışında en çok kullanacaklarımız, hadi belki negatif sayılara ihtiyacımız olursa int diyoruz. Int'in de değerini default int şeklinde yazalım. Ee, bunların dışında Adını düzeltelim default şeklinde. Yine bunların dışında en çok kullanacağımız tiplerden bir tanesi adres tipindeki bir değişken arkadaşlar. E, adres bize cüzdan adresini verir veya e, adresle alakalı yapacağımız işler için ileride bunları çok fazla kullanacağız. Bizim cüzdan adresimiz veya karşıdaki kişinin cüzdan adresi veya kontraktı yazan kişinin cüzdan adresi gibi e, adreslere ihtiyaç olacaktır arkadaşlar. Burada da default adres şeklinde belirtelim. Yine bu sabit değerlerin dışında bunların e, sayısal olarak maksimum ve minimum aldığı değerleri sizlere göstermek istiyorum. Int üzerinden gösterecek olursak int public e, max int diyelim arkadaşlar. E, bunun değeri eşittir. Cast etmek olayını muhakkak biliyorsunuzdur arkadaşlar. Aslında burada bir nevi convert işlemi de gerçekleşiyor diyebilirim. E, burada max değerini bizlere versin. Yine aynı şekilde e, tamamını hemen yazmayalım. Hızlı bir şekilde Ctrl C, Ctrl V, max int değil de min int şeklinde verelim ve bunu da min yazalım arkadaşlar. Daha sonra değişkenlerimiz için bir değer ataması yapalım arkadaşlar. Yine bunların başında en çok kullanacağımız tiplerden bir tanesi e, yukarıda yazmış olduğum default değerlerdi. Bunlara gelelim yine. E, erişim belirteci public olsun. Bu değeri, bunu tabii ki true vermek istiyorum. Yine bir sonraki değerimiz uint değeri için e, burada bu in diyelim arkadaşlar. Eşittir yüz yirmi beş diyelim. Yine int değeri için int s bir eşittir. Erişim belirtecini s bir public s bir eşittir. Buna da eksi yüz elli diyelim arkadaşlar. Yine int negatif değerler aldığını göstermek amacıyla sizlere S iki'yi göstereyim arkadaşlar. Bu da yüz altmış beş diyelim. Yine bunların dışında aynı şekilde e, uint, uint yazıyorum. Fakat erişim belirteci belirtmiyorum arkadaşlar. Bu in iki olsun bunun değeri de. Buna da iki yüz elli yazarım. Bir tane adres tipinde adres oluşturalım arkadaşlar. Adres bir diyelim. Bizim adresimiz gerçekten bir adres tipinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bizim bu tarafta cüzdanlarımız vardı ve bu cüzdanlardan bir tanesini alabiliriz. Ben şu anda e, şu ikinci cüzdanı almak istiyorum. Kopyalıyorum ve tekrar ana cüzdana geçiş yapıyorum. Ve bunun değerini de veriyorum aynı şekilde arkadaşlar.
Şu anda e, değişkenlerimizi tanımladık ve bunları çağırma işlemi yapacağız ve blockchain'de gelin gösterelim sonuçlar nasıl oluyormuş arkadaşlar. Yazmış olduğumuz kodu derlememiz gerekiyor. Bir compile edelim. Herhangi bir hata var mı dedik. Herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Şu anda yazdığımız değişkenler olduğu gibi değerini koruyor arkadaşlar. Şimdi burada tekrardan e, kodumuzu deploy etmemiz gerekiyor ve blockchain'e göndereceğiz. Tekrar göstermek istiyorum. yüz adet Ethereum vardı ve bunu deploy ediyorum. Kontraktımın adı da burada yer almakta. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yarın bir gün birden fazla kontrakt olabilir. Şimdi burada herhangi bir e, mavi dışında farklı bir buton olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bizim tanımladığımız değerleri bize geriye değer döndürecek. Yani sadece çağırma işlemi yapacak. Bunlar için bizden herhangi bir ücret kesmeyecektir. Bunu da şu şekilde görebilirsiniz. doksan dokuz, elli yedi, elli yedi, elli sekiz şeklinde rakamlar var. Burada ilk başta default olan değerlerimizi çağıralım arkadaşlar. Default değerlerimizin karşısında default yazıyordu ve default adresten başlayalım arkadaşlar. Default adresi çağırdığımızda bize sıfır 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 şeklinde boş bir adres verdi. Yani biz şu anda bir adres oluşturup e, karşısına herhangi bir değer ataması yapmazsak bize sadece sıfır değerini döndürecektir. Yine default adresten sonra default bool tipinden bahsedelim. Default bool tipini bool olarak değiş tanımlamıştık ve bunu çağırdığımızda default bool tipindeki bir değişken bize false olarak geliyormuş. Yani biz ona bir değer ataması yapmazsak bizim karşımıza false gelecek. Yine aynı şekilde uint için default değerine bakalım. Bunun değeri de sıfır geldi. Yine aynı şekilde int değeri içinde hangi değerin geldiğine bakalım. Özür dilerim, az önce yanlış yaptım. Default int değeri sıfır geldi. Default uint de aynı şekilde sıfır olarak karşımıza çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Ee, süremizi de çok fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım ama bazı konulara da değinmem gerekiyor arkadaşlar. Yine bunların dışında e, bizim tanımlamış olduğumuz değerlere gelelim. Burada e, bool tipinde bir değerimiz vardı ve bunun değeri true'ydu. Bu'yu çağıralım arkadaşlar. Çağırdığımız zaman true, true olarak gelmiş oldu. Eğer ki herhangi bir tanımlama yapmazsak false geliyor. False olarak belirtirsek yine false gelecektir. True olarak belirttiğimizde ise true olarak gelecektir. Hemen aşağıya doğru gidiyorum. Bizim int değerimizin maksimum değerini görmek istiyoruz arkadaşlar. Maksimuma bastığımızda şöyle bir rakama ulaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Bu rakam iki üzeri iki yüz elli altıya tekamül ediyor. E, vakti olan oturup hesaplayabilir. E, yine minimum int değerini kontrol edecek olursak aynı rakamın negatifini aldığını görüyoruz. Yani iki yüz eksi iki veya iki üzeri eksi iki yüz elli altı, yani daha doğrusu eksi iki üzeri iki yüz elli beş rakamının verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
E, eksi olarak negatif değer alıyor. Yine S bir değerine bakalım. Int değerini public olarak e, eksi yüz elli verdiğimizi görmüştük burada. S biri okutuyorum ve eksi yüz elli olarak geldi. Yine aynı şekilde S iki değerine bakıyoruz. Bu da pozitif yüz altmış beş olarak geldi. Yine son bir rakamımız olan U I N iki rakamı. U I N iki rakamını burada göremiyoruz arkadaşlar. Çünkü erişim belirteci yazmamışız buna. Erişim belirteci yazmadığımız için default olarak private oluyor. Private olan değerlere ise contract dışından erişim sağlayamıyoruz arkadaşlar. Yani biz burada contract yazdığımızda sadece içeride kullanabiliriz. Dışarıdan bunu hiçbir şekilde kullanamıyoruz. O yüzden U I N iki diye herhangi bir e, fonksiyon veya bir e, public değişkeni göremiyoruz. Sadece uint U I N'i görebiliyoruz burada. Uint U I N. Bunun değeri de yüz yirmi beş olarak yer almış ve bunu çağırıyorum. Bu da yüz yirmi beş olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Yine buradaki değişkenlerimizden bir tanesi adres birde arkadaşlar. Adres bir içerisinde de herhangi bir erişim belirteci belirtmediğimiz için şu anda adres bire ulaşamıyoruz. Şimdi size hızlı bir şekilde adres birin erişim, erişim belirtecini değiştiriyorum. Bunu kontrol S yapıyorum ama şu anda bu contract'ın değeri, yani adres, adres bir buraya public olarak gelmedi. Nedeni ise contract'ta yapılan her bir değişiklikte bunu tekrardan blockchain'e deploy etmemiz gerekiyor. Bak, bunu kapatmıyorum arkadaşlar. Tekrardan aynı contract'ı deploy ediyorum ve aşağıda bana yeni bir contract adresi oluşturdu. Bunu da buraya yazıyorum. John contract iki diye yazıyorum. Şurada açıklama satırı içerisinde arkadaşlar. Ve buraya yapıştırıyorum. Aynı şekilde contract birimi de kopyalıyorum. Onu da buraya yazıyorum arkadaşlar. Contract bir diye eşittir. İkisi arasındaki farkı görüyorsunuz. Farklı farklı contractlar ve ikinci yazmış olduğum contract'ı açıyorum. Burada adres biri en üstte görüyorsunuz arkadaşlar. Adres biri çağırdığımda adres birin değeri bana geldi. Ama default olarak tanımlamış olduğum default adresim ise sıfır sıfır şeklinde yazdı. Siz contract'ta herhangi bir değişiklik yaptığınız zaman bir nokta dahi koysanız bunu blockchain'e yüklediğinizde size yeni bir contract adresi verecektir arkadaşlar. Bu da kenarda not olarak kalsın. Bu dersimizi de burada sonlandırmak istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Çok fazla detaya girip sizleri boğmak istemiyorum. Çünkü ihtiyacınız olan her şey internette var arkadaşlar. Google açtığınızda ne aramak istiyorsanız yazın ve ona ulaşın arkadaşlar. Bu seride ihtiyacımız olan ve en çok kullanacağımız değişkenler bunlardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.